Aleji Danfa, Los Angeles kent merkezinde sendikaya bağlı bir otel olan Sheraton'da aşçı olarak işe girmeden önce çeşitli yerlerde bulaşıkçılık ve aşçılık yaptı. Bir yıl sonra Amerika'yı Covid vurdu.
So we were laid
Yaklaşık iki aylığına işten çıkarıldık ve sonra Los Angeles'ta yaşlılara, pandemiden etkilenenlere, evsizlere, cinsel taciz ve insan ticareti mağdurlarına her hafta yaklaşık on bin öğün yemek hazırlanan programda çalışmam için geri arandım.
Danfa yerel bir yemek ve konaklama hizmeti çalışanları sendikasına bağlı akademide staj yapmış olmasaydı bu iş fırsatının mümkün olmayacağını söylüyor.
As of now,
Şu ana kadar bu hizmetleri sağlamak için elli milyon doların üzerinde devlet ödeneği aldık ve bin yüz işçiyi işe döndürdük. Nisan iki bin yirmiden bu yana on bin kişinin geçimini sağladık.
Adam Foreman eğitim, ulaşım ve çocuk bakımı ücretlerini kapsayan paranın Başkan Biden'ın Amerikan Kurtarma Planı yasasından, Koronavirüsü Yardım Paketi, Koronavirüsü Yardım, Kurtarma ve Ekonomik Güvenlik Yasasından ve Kaliforniya Eyalet Yönetiminden karşılandığını söylüyor. Kongrenin iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde onayladığı koronavirüsü yardım paketleriyle pandemi sürecinde teşvik ödemeleri yapıldı, işsizlik yardımları genişletildi. Bunun yanı sıra öğrenci kredileri ertelendi, kiralarını ödeyemeyenlerin tahliyelerinin önüne geçildi. Bunun yanı sıra da eyalet ve yerel yönetimlere yardım fonları gönderildi, işletmelere destek sağlandı. İşsizlik yardımlarının genişletilmesiyle beş buçuk milyon Amerikalı yoksulluktan kurtulurken işletmelere sağlanan destekle birçok kişi ya işini kaybetmedi ya da geri kazandı. Foreman, akademinin yaşlılara yemek programının aşçıları ve dağıtım hizmeti yapan kişileri istihdam ettiğini, otel mutfaklarını işler durumda tuttuğunu ve yaşlılara ve diğer gruplara sağlıklı gıda tedariki sağladığını söylüyor. Foreman, program aşamalı olarak kaldırıldığında akademi kursiyerlerinin diğer işlere geçişine ve konaklama sektöründe kariyer basamaklarını yükseltmesine yardımcı olacağını söylüyor. Kuzey Virginia Yüksekokulu Bilgi ve Mühendislik Teknolojileri Bölümü yerinden edilmiş kişilerin de aralarında bulunduğu birçok kişiyi talep gören teknik işlerde eğitmek üzere federal ve eyalet yönetimlerinden yardım parası aldı.
Federal olarak elde ettiğimiz tüm farklı fon kaynakları sayesinde öğrencilerimize yaklaşık yirmi iki milyon dolar dağıtabildik.
Chad Knights, okulun Bilgi ve Mühendislik Teknolojileri Bölümü Başkan Yardımcısı. Knights, okulun öğrencilerin mühendislik teknolojisi, yazılım geliştirme ve veri analitiği konularında eğitim almalarına yardımcı olacak girişimler için on milyon dolar aldığını ve pandemiden bu yana uzaktan çalışmanın artmasıyla dijital teknolojinin daha da önemli hale geldiğini söylüyor.
We're having a
Öğrencileri programda tutmakta güçlük çekiyoruz çünkü gerçekten de bir sertifika programını tamamladıkları anda staj ve yerel pozisyonlar için kapılıyorlar.
Okul, otomasyon teknolojisine odaklanmak üzere Micron firmasının yanı sıra diğer firmalarla da ortaklık kurdu.
Bu program sayesinde bir laboratuvar kurabildik ve ardından gerçekten Micron'daki stajyerlik döneminde ihtiyaç duyacakları bazı yerinde eğitimleri arttırabildik.
Chad Knights okuldaki bu programların geliştirilmesinde federal ve eyalet fonlarının çok önemli olduğunu ve bu sayede Virginia eyaletinde insanların tekrar işe alınabildiğini söylüyor. Ancak tüm bu yardımlara rağmen A B D Nüfus Sayım Dairesi geçen yıl pandemi nedeniyle üç milyon üç yüz bin kişinin daha yoksulluk sınırının altına düştüğünü ve bu sınırın altında yaşayan kişi sayısının otuz yedi milyonu aştığını açıkladı. Özlem Tınaz, Amerika'nın Sesi, Washington.